Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Kumun enerjisiyle bakalım. Bu on gün içinde seni neler bekliyor? Evet, kendini hoşgörülü bir insanın yanında bulacaksın ama nasıl geldiğine, gittiğine, yaptığına, belki döktüğüne, söylediğine, her şeye doğan bir içgörü var, bir hoşgörü var ve olumlu bir hissiyat var. Belki hiç yalnızlık hissetmeyeceğin, hep kalbinin ve enerjinin dolu dolu geçeceği güzel duygular yaratacak sana. Bu duyguyu uzun zamandır arayıp bulamadığın bir his olarak görebilirsin. Ee, bir kadın var, sinirli ve gergin ama bir tek onun konuşmalarına çok kafana takıyor ve çok gerginliklerinden çok aşırı etkileniyorsun. Sanki hayatını, e, gençliğini, yıllarını çok etkilemiş ve e, onun bazı manipülasyonlarından kurtulamadığın için bir türlü kendine e, düzeltemediğin, toparlayamadığın gelişmeler yaşıyor olabilirsin. Şimdi onunla ilgili de hem burada Katina'dan destek alalım ya da bu kadın e, çok uzun zamandır hayatında, yani evlenmişsindir, eşinin hayatından gelen e, annesi olabilir, e, kardeşi olabilir, e, ya da e, senin kendi annen, ablan, kardeşin olabilir ya da uzun zamandır hayatındaki kadın olabilir, tamam mı? Şimdi şu taban kartını alalım, bir, iki tane de şimdi yedi tane kartımız orada. Bu enerjiye yanıt vermek için beklesin. Onlarla ilgili gelişim enerjisinde neler var? Neler var? Anahtar ve derviş kartı var. Yani böyle sıkılıp daha önce söyleyemediğin ne varsa pat diye söyleyeceksin. Yani yeter artık, haddinizi bilin, sırrınızı bilin. İşte yani bir şeylerden böyle o hadsizliklere doğru kızdığın konuları söyleyemediklerini söylemek bile seni rahatlatabilir. Belki köşeye sıkıştırmak istiyor, belki üstüne gelmek istiyor. İnatlaşarak bir şeyleri yapmak isteyen, istenilen, kullanılan bir durum var. O seni birazcık yoruyor olabilir. Yani işini gücünü yaptırıp, her işini yaptırıp seni tam anlamıyla kullanıyor olabilir. Buna benzer bir kızgınlık durumun var. İşine geldiğinde sen iyi ama işte işine gelmediğinde senden kötüsü yok diyenin hesabı. Bir çizelge oluşturuyorsun. Bu belki bu yeni eğitim süreci olabilir, yeni bir senenin programı olabilir. Önündeki süreci nasıl geçireceğine dair yeni bir ambiyans, yeni bir e, kendine bu ambiyansa uygun, uyumlu kişileri ve duygusal tarafından boşluk yaratmış inandığın, yalnız bırakan arkadaşlarını tekrar görebilirsin. Çok büyük bir boşluk, bir boşluğun içerisinden geçiyorsun bak burada. O boşluğu dolduracak yenilikler geliyor. Ama eğitim olur, ama kaliteli insanlar olur, kalifiye kişiler olur.
Ee, bir işletmen vardır, büyütebilirsin, yardımcıların olabilir. Ya da bir süredir kalabalık bir ailedesin, belki e, herkes etrafından gidebilir, bir yalnızlık sürecine geçebilirsin. E, buraya sen güzel pozitif duygular, dualar, enerjiler doldurup kendini yenileyebilirsin. Yani bir şey değişecek ve bitecek ama arkasında sana iyi bir, güzel bir konu, gündem ve e, sana yakışan, mutlu edecek bazı gelişmeler bulacaksın. Bu bir sevgili ilişki olabilir. Arkasında diğer bir arkadaşına yaptığı senin hakkındaki konuşmalar olabilir. Bak bu senin ilişkindeki kişi, yani senin yüzüne farklı, arkadaki kişilere farklı. Yani istemiyorsun belki onlara fırsat vermek, bir şeyler yapmasını ama sen karşı tarafa kızma. Bu partnerinle ilgili bir durum. Yani partnerinin karakterindeki bazı zayıflıklar, bazı karaktersizlikler karşı tarafla sizin aranızdaki yaşanan gelişmenin arasına tam da bir mizaçsal anlamda e, bir soğukluk sokuyor. Seni onlara soğuk, e, sıkıntılı gösterip e, kendini dertli ve sorunlu birisi gibi gösterip onlardan taraf böyle e, kendini böyle acınası birisiymiş gibi göstererek onun üzerine gelmelerini engelliyor. Aslında seni kullanmış bak birçok şeyde. Söylemek istediklerini söyleyememiş, senin ağzında söylemiş. Asilanta kartı var. E, bu kişiyle evlilik yolundaysan evlilik yolun bozulabilir. E, bir tartışma, bir yanlış izlemle gittiği yolu fark etmediği için ya da ısrarla o yola gittiği için bırakabilirsin. Bir şeyler evet iyiye gitmiş birkaç gün ama e, arkasında e, ilk fırsatta e, çok aklı başında bir insan değil ya, çok yorar. Eğer benim için bu hayırlı bir kişi mi diye soruyorsan bak yatağın kartın çünkü diyor ki e, hiçbir şey bıçak sırtı olmak zorunda değil. Bıçağın sırtını sana oluşturan kişi bizzat o. Ama bakalım bu ne? Kapı kartı. Onun oluşturduğu bu girdaplardan sen yorulursun. Sürekli seni aşağılamak e, ve e, hani bozucu, yerici davranışlarda bulunan bir kişi bu. Bu kişi normal değil, sağlıklı değil. Sen sağlıklı kalamıyorsun. Senin stresini artırıyor. Bırakamıyorsun da. Yani bırakma diye de böyle e, nasıl diyeyim sana, e, derler ya okumuş üflemiş, hani birisi sanki sizi birbirinize bağlamış, bırakamıyorsun da gidemiyorsun da, öyle bir durumda var. Prangaları söküp atmak lazım ama sökemiyorsun. Bir koşulun var. Birine şartlı olarak bir şey vermişsin. Yazılı olarak vermediğin bir paramı, koşullarını oluşturmadığın bir konuşmamı, bunlarla ilgili çapını belirlemediğin bir şey seni zorlayacak. Bak bir şeyi eğer hesapsız kitapsız yaptığın bir durumsa, hesapsız kitapsız yaptığın işlerden yana sorgulanabilirsin, yorulabilirsin, zorlanabilirsin.
E, bu sorgu suali sana öyle biri yapıyor ki kendini böyle sorgulanmaktan, sual edilmekten yorulmuş bulacaksın. Ve diyeceksin ki hakkım olana e, ulaşana kadar ben e, böyle minik minik katre katre e, ilmek ilmek şunları yaptım. E, sen artık yapmıyorsan bu da benim için bir sondur. Ya da ben şunları sana yapabilirim, sırtımda taşıyabilirim ama sen adil davranmıyorsun. İşte şu tarafla bu taraf arasında bana olumsuz veya e, e, negatif bir davranış gösterdin. O yüzden ben seninle bu durumu yaşamak, seninle ilerlemek istemiyorum. Sanki buna benzer bir restleşme. Eğer bak evlilik öncesi Asilanta kartı nişanlı bir kızın evlilik yeni yapmış bir kadının kartıdır. E, bazı e, sorunlar, bazı zorluklar vardır ama bunları aşmayı kesinlikle istemez, kesinlikle kendisine bakmaz. Yani her yolu denemek ister ama denediği yol derviş kartı. E, burada ince e, ince bir nüansı göreceksin diyor. İnce bir çizgide sen hangi potaya konuldun ve hangi topun önüne atıldın, kimler seni harcadı, kimler sana ne yaptı, bunları göreceksin. Görmek istemesen de e, böyle apaçık bir şekilde göreceksin. Çok hızlı menfi e, duygularını, menfaatlerini düşünen kişilerin etrafında yol aldığını izleyebilirsin. Şimdi bu senin karındır, kızındır, oğlundur, çocuklarındır. Şimdi sen çalışan, e, hali vakti yerinde olmayan ama çalışıp emek verip didinen bir adamsındır. E, burada karın ve onun ailesiyle ilgili e, gelişmeleri görebilirsin. Ama hep kendini haklı gördüğün bir modun varsa e, artık vazgeçilmez olduğunu görebilirsin. Asilanta kartı burada o zaman karının aklında planlar var. E, ve bu artık senin yaptığın haksızlıklara dayanamıyor ve e, kale, yani artık bu kaleyi korumaktan, bu kaleyi taşımaktan vazgeçiyor demektir. Yatağın kartı e, düzelemeyecek, artık e, sırtında taşımaktan yorulduğu ve zorlandığını gelişme varsa Asilanta'nın bunları indirmeye hazırlandığını söylüyor bu açılımda. Ama Asilanta bereketli bir insandır, iyi bir hanımdır, zevcedir ya da eş adayıdır. E, aklındaki kişiyle zorlukları, sorunları yaşıyorsan düzeltmenin yollarını bul diyor. O zaman bu bir kadın profilse, sen bir erkek profil olarak dinliyorsan şu anda, o zaman derviş kartı işlerinin yoluna gitmesi bu kişinin rızasını kazanmandan, onunla birlikte iletişimde ve duygularında yaptığın haksızlıkları görüp düzeltmenden geçiyor diyor. Anahtar kartı o zaman e, maddi manevi bolluk, bereket ve zenginlik nüansını uyandıracak gelişmeler, çağrışımlar olacak diyor. Bu, yani bu bir hayırlı süreç aslında ama senin seçimlerinle belirlenecek, öyle söyleyebilirim.
Evet, e, bir atak geçiriyor olabilirsin. Duygusal atak olabilir. Geçmişin içindeki duyguları çok fazla açıp geçmişteki insanları çok fazla görüp onlarla ilgili sıkıntıları tekrardan yaşayıp atak yaşamana neden olan kişiler ve gelişmeler olabilir. E, bu durumların altında yatan kişiler iyileştiremediğin yerleri gösteriyor olabilir son zamanlarda ve iyileşmen için sanki bunlar bir son kez böyle üzerine gelen gelişme gibi düşün. Bir aşamaya doğru gideceksin. Derin üzüntülerine neden olan konularda kendini tabii ki kurban yerine koyup bilerek yaptığın değil ama sen istemesen de her şeyi yoluna koyduğun halde e, bu mağdur edilme halinin, bu bitmek bilmeyen düşmanlığın, yani her şeyi bırakmışlar. Bak burada elinde bir tava var, etrafında böyle bir tütsü dolaştıran kişi var. Ee, sen ne kadar kendinle ilgiliyim desen de aslında o tarafların olmadığını ama bir cadı kazanının kaynadığını, böyle üzerine üzerine bir şeylerin böyle gezildiğini gösteriyor. Aman yapanlar ne yaparsa yapsın, ayaklarına dolaşsın diyecek, geçip gideceksin, yapacak bir şey yok. Ee, şimdi bir bebekli bir hanım var. Böyle güzel, böyle mis gibi genç bir kadın. O zaman şu asirantaysa yakın zamanda hanede güzel bir havadisin, güzel bir gelişmenin, yeni bir gelinin, yeni bir toparlanmış, yeni böyle mutlu bir yuvanın habercisi. Arkasında duran böyle köklü köklü develer var. Yani bunlar köklü bir ailenin ya da kök salacak, huzurlu olacak bir sürecin habercisidir. Haneye gelecek yeni bir bebek olabilir, yeni bir gelin adayı olabilir, yeni bir kız adayınız varsa, gelin adayınız varsa o kişinin evlilik yönünde hayırlı olduğunu söyler. Ee, işte kardeşindir, e, oğlundur, kızındır. Eğer böyle bir durum varsa, e, sen razı değilsen evlilik yapmalarını, o kişinin ya hamilelikle birlikte gelişimi ya da hamilelik süreciyle ilgili gelişmeler bekliyor. Çocuk tedavisi oluyor, olmuyorsa hamilelikle ilgili güzel hayırlı haberler alacağına delalet eder. E, haneye geldiğinden beri böyle bazı uğursuzluklar yaşanmış gelişmeler var. Yani bir kötü her e, e, keze kötülük eder sözünü orada hatırlayacak. E, özellikle de bu korkunu biraz tetikleyebilir ama e, er geç bazı dediğim gibi niyetler ortaya hızlı çıkacağı için o niyetleri görmekte zorlanmayacaksın. Bir para açılımı ama nasıl böyle? E, kısım kısım gelecek. Gelirken iyi doldur, arkasının kesileceği bir dönem olacak. E, gelen miktarların belki küçük ama az çoktur deyip ilerleyeceksin. Çokun kıymetini varlıkla e, ya da azın kıymetini yoklukla belirlemek de bir kıtlık bilincidir. O yüzden az çoktur, çok azdır. E, bu kime göre, neye göre değişir. Sadece e, her koşulun küçükten büyüğe gidebileceğini bildiğin, böyle sıralamasıyla, aşamasıyla parasal olarak kendine bir hedef belirleyerek ilerlediğinde bir kazanımın olacak diyor. Yani küçümsemeden yapacağın bazı işler ya da küçümsemeden alacağın bazı iş teklifleri olabilir. Bunlar sıra sıra yer yer kazanım getirecek.
Yani e, tabii ki böyle kolektife ait açılım olduğunda e, kısa kısa bilgiler çıkar. Böyle bir hayat hikayesi gibi <laughs> baştan sona uzun olmaz. O yüzden e, biraz aşktan çıkar, biraz işten, biraz gelişmeden çıkar. Ne çıkıyorsa cümle cümle kalbimizden ne akışa geçirmemizi istiyorsa rezonansa e, o girdiğimiz titreşimde kolektiften gelen bilgiler zihinden de çıkar. O yüzden doğaçlama bir yorum oluyor. Onu da bilmelisin. E, tabii ki tümden e, güce gelişmelere var olacaksın. Tümden e, işte bir bütüncül şifa içinde olabilirsin. Bir alternatif tıbbı deneyebilirsin. Sanki bir sağlık koşulunda e, hem doktor tedavin hem belki alternatif tedavileri deneyebilirsin. Fitoterapi deneyebilirsin, homeopati deneyebilirsin. Diğer taraftan e, e, farklı bir şekilde ruhunu yeniden düzenleyebilirsin. İşte bu o, seni sanki bu aralar böyle sıkmışlar, bunaltmışlar ve farklı şeyler düşünmek isteyeceksin. Yani evinin yolu şurasıysa şuradan değiştirerek gitmek, farklı bir yoldan gitmenin enerjisini deneyeceksin. Alternatif yerleri denemek e, huzurlu gelebilecek, huzurlu kılabilecek, gelişmelere, değişimlere, yeniliklere biraz e, farklı açıdan bakmayı seçtiğini göreceksin. E, çok güzel bir konsere gidebilirsin. Kendine ya da çok güzel e, e, sesli kitaplar satın alabilirsin. Bak, bir şeyi dinlemek, dinleyerek bazı şeylerde tedavi olmak, terapi olmayı gösteren bir detay bu. Bir sol işareti gibi, bir sol anahtarı gibi. Ee, bir fırtına gelmiş gitmiş, seni dağıtmış, aileni dağıtmışsa çok büyük böyle dolandırılmalar, çok büyük haksızlıklar yaşamışsan bu böyle derin bir hastalık, bir üzüntü haline getiriyor olabilir. Kendini kurtarmak, iyileştirmek, bu çukurdan çıkarmak için çabalıyor olabilirsin. Çırpınışlarını görmeyen aile ve arkadaşların, çevren seni yalnız bırakacak. Birazcık e, onlara çok güveniyor olabilirsin. Kalabalık ailem var diye ama yalnızlık hissedebilirsin. Yani bir takım böyle çıkmazlara gelecek ve çıkmazda kaldığını düşüneceksin ve diyeceksin ki artık ben kendime bir yol çizdim. Kendime bir çözüm yolu ürettim. Artık hayatımda ne varsa ben böyle kendime iyi gelecek şeyleri yapacağım. Hani sana ne olursa olsun. Sen ne yaparsan yap gibi biraz bencilleştiğini düşünebilirler. Düşüncelerine bakıp ne düşünecekler derken yapman gerekenleri yapamıyor, odaklanman gerekenlere odaklanamıyor olabilirsin. Bu senin içinde bir sorun, karşı taraflar için de bir sorun olabilir ama on gün artık bunlarla ilgili e, alışların, satışların, e, kazançların, e, görüşüp görüşmeyeceğin insanlarla ilgili kriterlerin, kabul edip etmeyeceğin iş gelişmelerin ve tekliflerin ve onayların. Hemen şöyle.
Yüzüğümüzün enerjisinde de hemen bakalım bakalım. Hı hı. Bak bu sefer dışta hep olayların. Senin içinde dışa bırakmışsın. Yani dıştan o kazanç gelirse hanene girecek. Dıştan o insanlar özür dilerse kalp hanene girebilecek. Dıştan o insanlardan e, uzaklaşırsalar rahat bulabileceksin. Aslında her şeyin dış koşullara ba- bağlamışsın. Dıştaki hayatında ne olursa e, sana o e, olumlu bir etki verebilir. Diğer türlü kimseden hiçbir şeyin sana iyi gelmediğini, gelmeyeceğini hissedersin. Birilerine bir şeyler anlatmaktan e, çekinmeyeceksin, söylemekten çekinmeyeceksin. Hmm, hani çantanı omzuna takıp takıp bir yerlere gideceksin. Şimdi e, böyle büyük bir cam mekanlı e, yer var. Bir şeyi alıyorsun, içeride sergiliyorsun. İnsanlar senin sanki ürünlerine bakıyor, hizmetlerine bakıyor ve e, bir şeyleri senden talep ediyor, sipariş ediyor da sana bir şeyleri söylüyorlar. Yani birilerinin bir e, takım koşullarının e, seninle ilintili olanlarını gerçekleştirmek üzere sana talepte e, bulunacaklar. E, rağbet edecekler. E, imtina edeceksin, bazılarına böyle geri çevirmek durumunda kalacaksın ama bir kısmıyla da yol alacaksın. Ee, ay yere böyle düşmüş birisi var. Kaldırmak istiyorsun. Bir türlü kalkmıyor. İyice orada kendini yığmış ve oraya bırakmak istiyor. Sen böyle elindeki bir çuval misali onu adeta sürükleyip bir tarafa götüreceksin. Biraz zorlayacaksın. İte kalka olacak bir şeyi. Ee, çok mücadele edeceksin. Sen bir yere taşıyacaksın ama taşıdıktan sonrasında da körün ilk işi gözü açıldığında hani seni e, görmezden gelip bastonunu atması gibi bir eyleme ulaşacak. E, ilk başta bastonunu atacak, öyle söyleyebilirim. O yüzden çok kendini hırpalama. Alabildiği kadar, yapabildiği kadar olsun. Ama hani bir şey yaparsan bir şey var, bir kilit var. O kilidi böyle açmayı başarabilirsen ama onunla da hayaline ulaşacaksın. Bak onu da söyleyeyim. O da gizli bir sır. Pandora kutusu var çünkü altında. Ee, bir yarış bayrağı var. Yakın zamanda bir yerlere katılabilirsin. Kendini e, göstermesi gereken bir yakının olacak. Bir yerlerde kendisini e, e, ifade etmesi gerekecek. Biraz ona sanki böyle bir şey diyorlar, üzülüyor. Uzunca bir süre orada kalacağını duyunca üzüle, üzülecek bir kişinin üzüntüsü var. Ee, kalın ciltli kitaplar var. Kalın böyle ansiklopedi gibi. Bazı bilgiler araştırmak, bazı kaynaklara inmek ve e, birinin hakkında bir araştırma yapmak zorunda kalabilirsin. Merdivenlerin altına böyle oturmuş, e, saklanmış birisi var. Telekulak gibi kulağı sende, her şeyi dinliyor, her şeyi dinlemek ve her şeyi e, anlamak istiyor. Bir telekulak sembolü çıkmış. Duvardan duvara gibi sanki böyle kulak konulmuş gibi.
Ee, birkaç kişinin birkaç gün önce tartışması olduysa ve gelişmesi yaşandıysa bu kişilere böyle çok için yanarak bir dua ettiysen o duada, beddua da kabul olmuş, bunu bil. Birisi diğerinin altına odun atıyor, böyle bir kazanın altına, diğeri diğerini kışkırtıyor. Kışkırttığı gelişmelerden sonrasında böyle bir değişim yaşıyor birisi. Bu kalemun gibi adeta. Yani böyle sevginin ne olduğu, azın neye yettiği, hürmetin ne olduğu, vefanın ne olduğu, asıl kime böyle intiba etmesi gerektiğini unutmuş nankör birisi bu. Yani kuyruklu bir yılan çıkmış maalesef ki. Hangi yollardan geçip nelerden geçtiğini bilmeden eleştiren ve uğraşan birinin de burada sonu bir hazin bir sürece gidecek, böyle ters takla olmuş. Böyle sanki bir şeyleri almışlar, yerini değiştiriyorlar. Sanki onun da böyle bir huzurunu kaçıracak bazı gelişmeler olacak. Ekmek aslanın ağzında diyoruz ama ekmeği aslanın ağzına bir kuş verecek bak burada. Yani e, nasıl güzel bir haber, nasıl güzel bir gelişme, nasıl kurtarıcı bir gelişme, tamam mı? Sonrasında böyle alıyorlar seni şöyle bir çukur gibi bir yerden böyle bir düzlüğe doğru bırakıyorlar ama önün nasıl ferah, nasıl göz aydınlığı, böyle yer seçiyorsun. Ben şuradan şurası sanki sana ait olacakmış gibi bir şey seçiyorsun, beğeniyorsun. Çok da güzel, çok da e, sevineceğin, sonrasında seçimler yapmanı isteyecek gelişmelerin olacak. E, on gün içerisinde aile ve akrabalar arasında e, geri dönüşlerin olabilir. E, o geri dönüşlerden üç tane kişiyle ilgili olanın hayırlı, yedi tane kişiyle ilgili olanın da olumsuz olacak. Eğer topluluksa bir ailedeki sayı ya da kişi miktarı ise onlara bunlara dikkat et. Ee, diğer taraftan böyle karşına kocaman bir pankart asılmış ya da bir şey yapılmış. Yani bir şeyi ilan edebilirsin, resmileştirebilirsin, göstermen gerekebilir. Ee, şartlar, hani gizli bir ilişkin varsa belki o açığa çıkabilir. İşte bazı şeyleri el altından ilerletmeye çabalamışsındır, artık görünür olma vakti gelmiştir. Bir şeylerin ifşa olması, bir şeylerin görülmesi, bir şeylerin açığa çıkması ile ilgili bir gelişme bu. Yani telefonunda gizli bilgin vardır, o çıkabilir. Ee, bazı hesapların bilgileri ya da bir şeylerle ilgili, eşin ya da ilişkinle ilgili bunların zorluğunu ve sorununu yaşayabilirsin. Hmm. Şimdi yatağın kartı ve asilanta kartı var burada. Ee, o zaman buradaki sembol de bunu gösteriyor. Ee, ilişkide bir güvensizlik yaşadıysan, E, ilişkindeki kişiyle ilgili bir şeyler telefonunda gördün ve bulduysan o zaman buradaki sembol de buna dönüşüyor. E, bunun üstünde bu kişinin bir şeylere devam ettiği, bırakmadığı ve bazı hatalarla ve gizli bir hayat kurduğuna da işaret edebilir. O zaman onun senin haricinde başka bir ilişkisinin olduğunu da söyleyebilir. Bunun için tabii ki bu kolektif açılımda gelen bir yorum. Spesifiğinde doğrudan onun ne olup olmadığını kişiye özel bakımda daha rahatlıkla, daha net ve daha farklı detaylarla görebilmekteyiz. Bir iş buldum ve girdim ama çok umutlu değilim dediğim bir iş var. E, o mutluluğu bulamamanın nedeninde ise aklında ve zihninde farklı bir iş gelişmesi var. O gelişmenin önü açılmıyor. Yani oradaki gelişmelerin açılmaması, sen zaten hiç nasibinde olmayan bir yönde gitmişsin. Yani örneğin e, e, hakimlik, avukatlık okumuşsun ama o, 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 o alan senin nasibin değil. Başka bir nasibin var. Onu bulmanı istiyor. Bir şeye evrileceksin. Bir yaşam görevin var. E, bir farklı alanın var. Önce oralarda pişip kendini geliştirdikten sonra dileğine doğru böyle ulaşacaksın. Sen orada nasibini zorlayarak gitmişsin ya da senin dileğin değilmiş. Oradan okuyup o alanın üstünde gitmek zorlanmış bir dilek niyet var. O zaman dileğin ve niyetinle e, uyumlu ilerleyebilmen için o rezonansa girebilmen gerekiyor. E, onun için de tabii ki özel teknikler, özel çalışmalarla e, ilerlemelisin. Tabii ki onlarla ilgili de geri dönüş yaparsan mail üzerinden e, sana özel bir açılım yapıp bakabiliriz. Bu konudaki tıkanmalarının nedeninin ne olduğunu görebiliriz. E, ve bu bir e, tabii ki on günün içerisinde e, bu bir sevgilinin geri dönme isteği ya da senin dönme isteğine doğru ilerleyecek. Karşı tarafın çok büyük özlemleri var. Nasıl konuşacağını bilmiyor, nasıl ifade edeceğini bilmiyor ve aranızda çok sözler artık banalleşmiş ve çok e, kalıplaşmış. Onun dışına ikiniz de çıkamadığınız için ilk kuracağınız iletişimin burada önemi çok büyük. Çünkü balık kartı ve kapı kartı ve derviş kartı e, burada e, hayırlı olan konuşmalara açılmak, hayırlı olan ses ve iletişimleri görebilmek, e, anahtar cümleleri bulmak, karşı tarafın kalbine gidecek yolu açıp ilerleyebilmenin yollarını bulduğunda o görüşmeler olumlu olacak diyor. Engelli dahi olsan farklı yollar ve yöntemlerle o barışma enerjisi açılabilir diyor. E, ya da e, açılması gereken bir e, şanssızlık, kısmetsizlik sendeyse onu açtığında o gelişmelerin yolu açılabilir diyor. Bunlarla ilgili merak ettiğim varsa bana zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden ulaşabilir. Sana özel bir açılım yaparak bu detayları sana iletmem için bana ulaşabilirsin. Kendine çok iyi bak. Lütfen videolarıma beğeni yap. <laughs> Kanalıma abone ol ve beni destekle. Şimdiden ellerin dert görmesin. Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.